Vargıyı iyi ettin gönderdin. Ne de olsa Balamir'in yasavuludur. Yavgusuna ceza verilirken burada olması uygun olmaz. Nasıl bir ceza düşünürsün? Hanım bilir ama töremizce tahta göz dikenin sonu bellidir. Cezası ölümdür elbet. Ama Balamiri henüz öldüremeyiz. Ona bağlı çok fazla boy beyi var. Balamir'in ihanetini görmediler. Öldürürsek bize karşı baş kaldırırlar. Gamut Toy ile çoğunu yanımıza çekmedik mi? Hı. O kadar kolay değil o. Altınla kazanılan zaferin ömrü harcayana kadardır. Önce güvenlerini kazanmamız gerek. Av toyu var önümüzde. Yanımıza Birkaç boy beki daha çekebiliriz. <laughs> Nanışıtı. Da, Avcı ne kadar yol bilirse... ...çakal o kadar hile yapar. Uyanık olmak gerek. Sen... ...hileyi de bilirsin... ...yolu da. Ne yapacaksın? Hmm. Yarlığım odur ki... Temur, Yabgu'yu bulasın, ona cezasını ölesin. Ona bağlı bütün altların ve kendisinin pusatlarını alasın. Otağında tek bıçak bile kalmasın. Bir Türkü pusatsız mı bırakırsın? Öldürsen daha iyiydi. Seçmelerine mi gönderirsin okçuları? Evet Yavrum. En ilerinden altı tane seçtim. Gönderirim. Bu Vur mi Yavrum kaç. Ordum kılıç tutamaz hale gelene kadar içmesine göz yumduğun için mi? Yoksa hakkın olmayana göz diktiğin için, gök yapkunun kızına gönül verdiğin için mi? Güvenle layık olamadığım için. Tamam. Güvenim. Kızıma layık olduğunu göstermeyesin. Sana bir şans vereyim mi? Ne dilersen yaparım yavrum. Beni bağışlaman için ne istersen yaparım. Her şeyi yaparım. <laughs> Alpokalma. Katilinin kut verdiği ulkan olur mu? Oğullarını boğacağız. Üçünü de mi? Üçünüze. Kuzu Bey. Kaya. Kuzu Bey'i al, mahzene git. O çocuğu konuşturun. Çift başlı kurdun. Kim olduğunu bilir belli ki. Olmaz. Hanım, buyruk sizindir tabii ama... ...bu ikisinin nasıl olduklarını hepimiz çok iyi biliriz. O daha çocuktur. Canını acıtmasınlar. Çocuk ama kurduğu pençe hanımızı vurdu. Öyle değil mi olayacağım? Gülsel'in kendi çocuğu olmayınca... ...suçlu çocuklara bile analık yapası gelir. Kimseli. Onlar türlü türlü sorgu verirler. Çocuğun canı acımayacak. Kuzu Beg'in canı acıyacak. Ama çocuk konuşacak. O, o tarafta değil. Nereye gidersin? Oo. Önce başka bir işimiz var. Hadi. Gel. Beni çirkin çizmişsin. çirkinsin. En azından gök tam kalmalı olarak ölmezdim. Hür ölürdüm. Hür. Hürsün. Yazgının yarısı hürsün. Hep de hür kalacaksın. Birazdan o çocuğu da hür bırakacağım. Sen yürüsün, benim tahta kılıcım var. Neden benim de özüm daralır o zaman?